Evet arkadaşlar, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Hemen hop bir baktık Gözde hemen geldi. Twitch denilince aklına gelen ilk yayıncı kim?
Efe.
Neden?
İzliyorum Efe'yi.
Hı. Seviyorum diyorsun.
Seviyorum da Efe'yi aynen.
Abi 3 tane isim var be. 4 tane isim var benim gözümde tekeller ya.
Tamam, ilk kim geliyor aklına?
Ya aynılar, aynı anda geliyorlar diyeyim.
Tamam söyle o zaman hadi abi.
Abi Jahrein.
Tamam bitti.
Elraenn.
Elraenn. Niye öyle dedin? Ayıp. Tuğkan abi.
Söyleyemiyorum doğrusu.
Elraenn.
Ne?
Elraenn.
Evren.
Elraenn, Elraenn. Elraenn değil.
<laughs> Evren.
Abi ben Türkiye'nin en meşhur yayıncılarından 5 tanesine gittim. Sordum ve onların en sevdikleri yemekleri öğrendim.
Oo.
Batuhan masayı kaldıracak şimdi.
Devam et.
Şimdi seninle yayıncıların en sevdikleri yemeklere tepki veriyoruz Batuhan'cığım.
Evet be, işte bu be, işte bu. Tut. Yeni geldik.
Şunu, hayır lan dur salak. Şimdi seninle yayıncıların en sevdikleri yemeklere tepki veriyoruz.
Oh yes! Yes, thank you yayıncılar.
Yavaş.
Thank you very much. Yayıncıların en sevdiği yemeklere tepki. Çok iyi, çok iyi.
Aynen öyle abi. Aynen öyle.
<laughs> Muazzam.
Seviyorum be, var mı diyeceğin beni.
Ya yemek bölümü olunca siz niye böyle gaza geliyorsunuz ya?
Çünkü annen çok güzel yapıyor.
Karışmış gibi. Tövbe tövbe. Tabii ki her yemek bölümünde olduğu gibi yine yemeğini yediğimiz kişiler hakkında neredeyse kimsenin bilmediği ilginç bilgiler de vereceğiz.
Tamam.
Aha, lütfen güzel şeyler. Sıcak mı? <laughs> Yoksa yine yağı donmuş şeyler mi getireceğim tatlış?
Tuğkan abiyle başlıyoruz.
Okey.
Elraenn'le başlıyoruz. Elraenn'in en sevdiği yemeği getiriyorum sana.
Bakalım Tuğkan abi en çok neyi seviyor?
Tuğkan abi, Tuğkan Bey, Tuğkan. McDonald's falan sev ya. Ne olur. Keşke Arby's sevsem. Böyle güzel pesto soslu bir makarna da yerim. Pilav üstü kuru. Ama böyle yaprak sarma falan da olur. Makarna mı? Başka ne olur? Karnıyarık. Aman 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 kim geliyor? Burki geliyor. Burki Latta geliyor.
Bunu açmayalım.
Niye?
Devamı gelecek. Ben Tuğkan abiye sordum. Abi dedim en sevdiğin yemek nedir?
Hı hı.
Şimdi insan bekliyor ki bir tane yemek söylesin bize.
Evet.
Tuğkan abi sağ olsun menü söyledi abi. Dur devamını getiriyorum daha.
Açtım. <laughs> Kanka açtım ama çok iyiymiş.
Güzel. Aa. Cacık ha?
Abi cacığı açmayalım.
Güzel.
Devamı gelecek.
Cacığı açmayalım ne demek lan? Cacık duruyor zaten burada.
Bu dedi olmazsa olmaz dedi. Bunu da koyduk.
Okey.
Tuğkan abi cacıkçı.
Tövbe estağfurullah.
Açıyorum.
Hadi bakalım.
Tata!
Hemen izle. Karnıyarık dedim.
Dolma dedin, dolma.
Karnıyarık dedim.
Vay güzel, karnıyarık.
Zevkli bir bey.
Evet, Tuğkan abinin en sevdiği yemek
Şehriyalı. <laughs>
şehriyeli tereyağlı pilav, kızartma karnıyarık, cacık ve yanında kola.
Abi.
Tuğkan abinin favorisiymiş.
Abi müthiş bir menü ya. Müthiş bir menü yani.
Dünyada en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi patlıcan.
Aha.
İkincilerinden bir tanesi kıyma. Mükemmel bir kombinasyon.
Sever misin karnıyarık?
Ben patlıcan yiyemiyorum. Neden? Ceviz, patlıcan gibi böyle acı değil de böyle bir tuhaf bir acıtır ya dili.
Evet.
Onları yiyemiyorum işte.
Kivi.
Ha ha aynen. Böyle çok canıma acıtıyor ama etini falan yerim. Okey, gayet güzel.
Tamam. Ya şey, yemek zorunda değilsin bu arada ya.
Ya değil mi?
Abi.
Değilim öyle.
<laughs> Çok üsteleme istersen ya işte.
<laughs> Patlıcan acıtıyor çünkü dilimi var ama güzel.
Anladım.
Ben bunu tabii ekmekle yerim çünkü ben kolay kolay doymuyorum.
Ama şimdi burada bayağı bir yemek gelecek. Ne oldu lan? Ha, sıcak.
Çok iyi. <laughs>
Müko. Bir kere benim patlıcan en sevdiğim sebze.
Oğlum çok iyisin ya. Teşekkür ederim Tuğkan abi. Teşekkür ederim Burak Tatlıcı.
Mesela bir insanın favori yemeği pilav ve karnıyarık olması hakkında ne düşünürsün mesela? Çok devrik bir cümle kurdum, anladın yani.
Saygı duyuyorum.
Şimdi abi kendisi hakkında bilgileri vermeye başlıyorum. Yemek yenilen bir ortamda kalan son lokmayı, içeceği veya tek kalmış herhangi bir şeyi yiyemiyormuş veya içemiyormuş. Bunun nedeni ise biraz enteresan. Kendisi 9 yaşındayken, yani çok eski zamanlardan bahsediyorum Batuhan.
Evet.
Babası Almanya'dan şeker getirmiş yanına.
Adama sen şimdi yaşlı mı dedin?
Kendisi 9 yaşındayken, yani çok eski zamanlar, şimdi kaç, biraz yaşlı biliyorsun Tuğkan abimiz.
Hı.
Babası <laughs> Almanya'dan şeker getirmiş abi yanında. Tuğkan abi de babasının getirdiği bu şekerleri ondan habersiz yiyip bitirmiş. Babasının arkadaşları misafirliğe geldiğinde
Akşama sancı başlamış.
babası ona getir şu şekerleri de ikram edelim dediğinde Tuğkan abi aşırı vicdan yapmış ve bu durum ona bir ders olmuş.
Öleceğim, çok tatlı.
O gün bugündür başka insanları çok düşünür olmuş ve masada son kalan hiçbir şeyi tüketmemeye başlamış.
Ya Tuğkan abinin bütün davranışlarının böyle bir orijin hikayesi olması. <laughs>
Abi evet ya, her şey bir hikayeye bağlanıyor ya yani. İkinci bir hikayesi daha var abi Tuğkan abinin.
Anlat abi.
Küçükken evde misafirler varken onları korkutmak için tuvaletteki kirli çamaşır sepetinin içine saklanmış.
Ben de yapardım onu.
O sırada tuvalete evdeki misafir girmiş, kapıyı kapatmış, klozete oturmuş,
<laughs>
Ve?
başlamış çatır çutur şey yapmaya.
Şu an anlatman çok güzel bu. Evet.
<laughs> Başlamış çatır çutur
Tamam, evet, devam et.
ne yapmaya başlamış?
Sıçma.
Ha ona aynen. Amacı misafiri korkutmak olan Tuğkan abi orada misafirin bütün büyük tuvaletini yapmasını izlemek zorunda. <laughs> Kalmış küçücük çocukken bir de yazık travma anasını satayım yani. Bu da böyle bir hikayesiymiş Tuğkan abinin.
Niye karnıyarıkla ne alakası var?
<laughs> 10 üzerinden Gözdeciğim bu favori yemeğe kaç puan veriyoruz?
<laughs>
Yani menü olduğu için 9,5 yani.
10 puan verdik. Çok güzel diyor, müthiş diyor.
İnanılmaz iyi.
Zaten patlıcan kıyma lezzeti yaratan bir şey. Ben bu lezzeti seven bir adamım. 7, 8.
7 veriyorum patlıcana.
7 veriyorsun.
Karnıyarık, evet aynen.
Oğlum sen yemiyorsun ki, nasıl 7 verdin buna?
Ya hani böyle şey, bana böyle şey geldi, karakteristik geldi bu yemek. Hani onunla çok rahat özdeşleştirebildim ha, karnıyarık okey falan.
Evet.
Bir de böyle cacık, kola, özellikle de bahsetmiş ya sana hani bu da olsun yanında tereyağlı işte irmik falan içinde.
Peki. Aynen.
Buna mı? 10 veriyorum ya.
Güzel bir Türk yemeği aslında diyebiliriz gerçekten.
Evet.
Tuğkan abi ağzının tadını biliyor ama arkadaşlar Batuhan gibi yemeyin, onu da söylemek istiyorum. Ha, bok veririm peçete. Onu öyle yemeyecektin abi, öyle yenir mi o ya?
Ya ben kusarım buraya.
Allah Allah. Tuğkan abi selamlarımızı iletelim buradan. Seviliyor kendisi. Sıradaki kişi.
Hı.
Hype.
O troll denebilir.
Hype.
Tamam. At seviyor. At sevmeye giden.
Ya kızım tamam da yani bu...
Ama öyle bak kodladım ben, at sevmeye gidiyor.
Herkese merhaba ben Okul.
Efendim?
Yok bir şey.
Senin de çok seveceğini düşündüğüm bir yemek. Çağrı'nın en sevdiği yemeği koydum abi.
Çağrı güzel bir şey seviyordur ya. Ben güveniyorum Çağrı'ya.
Diririra.
Voila. Şırdan. Really?
Hı. Ya şırdan çok seviyor olamaz bence.
Kanka ben de inanmadım.
Yani troll bu.
Büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle.
Şırdan.
Abi ya bu ne ya? Oo, bu çok çirkin görünüyor oğlum. Ben bunu duydum, ne olduğunu biliyorum da.
Ne o?
Testis bu yani.
Ne yapıyorsun lan?
Saygı duyarım abi. <laughs>
Uzaylı gibi bir şey bu. Half-Life'deki canavarlara benziyor biraz.
Evet.
Moralim bozuldu ya.
Sevmiyor musun şırdan? Hiç yedin mi bu arada, onu sorayım önce.
Abi yedim. Hiç beğenmedim.
Abi bak benim hiçbir suçum yok. Tamamen Çağrı yani, anladın mı?
<laughs> Gerçekten bu muymuş en sevdiği yemeği?
O bunu dedi yani. Bilmiyorum, bunu dedi.
Hay Allah'ım ya, pislik herif.
Pislik herif. <laughs> Şırdan güzel bir şey ya.
Saygı duyarım.
Ben yedim.
Saygı duyarım.
Ya normalde biliyorum böyle tutup ısırarak yemem gerekiyor.
Onu yapalım hemen. Hani tamam.
Yapmayalım. Çok kötü kokuyor. Hayır. Dur.
Ne oluyor ya, bir şey girdi odaya.
Şırdana geldi zaten.
<laughs> Sinekler girdi arkadaşlar şırdanı görünce. Peki Çağrı'nın...
Çağrı'ya başka nimet mi kalmadı ablam? Ha canım.
Bu gerçekten bir hayvanın testisi falan yani, değil mi?
Hayır değil oğlum. Şey ya.
Nasıl değil lan?
Sakatat yani.
Nasıl ya?
İçini.
Penisi değil mi bu hayvanın bu?
Hayır abi değil değil.
Gerçekten mi değil?
<laughs> Salak.
Oğlum bu kadar benzeyemez herhalde yani. Aa.
Oğlum sen nasıl bir adamsın ya?
Hay Allah.
Yani çok şırdan, of, şırdan ya çok güzel bir şey zannetmiyorum ama olabilir tabii ki de şırdan.
Evet. Şuradan aşermezsin, anladın mı?
Fark.
Hani canım şırdan çekti hakikaten demezsin yani.
Ya evet doğru.
Bu arada şırdan genel olarak sevilen bir şey de değil.
Çok sıcak bu arada.
Kanka ağzındaki bitsin ilk önce.
Niye söylemedin? Niye söylemedin? Çok sıcak.
Ne oluyor oğlum? <laughs>
İçecek var mı? <laughs> Yandım, ağzım yandı.
Dur su vereyim, dur dur. <laughs> Ya Çağrı, şu insanları düşürdüğün duruma bak anasını satayım.
Ya Çağrı bu ne birader, bu ne ya?
Millet can çekişiyor ya.
Çok büyük karaktersizlik Çağrı bu yaptın. Ben net eminim bu senin en sevdiğin yemek değil yani. Bu puşluk.
Heh, aynen.
<laughs> Puştur. Tamam, abartacak bir şey yokmuş. Yeniyor.
Tamam. Biliyorum abi ben bu sözü.
Hmm. Hmm. Çok yağlı ama. Hiç benlik değil.
Kötü mü? <laughs> Ay iç iç.
Çok sıcaktı. Ağzımda böyle parçalandı. Her biri çok sıcaktı. Böyle çok ciddi bir sınav verdim. <laughs> Seni dinlerken o sırada.
Hı? Hafifledim. Benlik bir lezzet değil.
Şu sineği dışarı almamız lazım ya.
Evet. Boka geldim.
Nasıl abi tadı? Hiç yememiş birisine nasıl tarif edersin bunu?
Kokoreç tadı var ama daha yoğun.
Kötü değil bu arada. Baharatsız kokoreç yedin mi hiç?
Yok, Allah korusun.
İşte onun gibi.
Gerçekten çok enteresan bir arkadaşımız Çağrı. Şöyle ki kendisi uyurken abi sohbet edebiliyormuş.
Hı hı.
Yani birisi onunla konuşsa o da konuşuyor. Soru sorsa cevap verebiliyormuş. Ama yanında davul çalsa uyanmazmış, uykusu çok ağırmış.
Uyur gezer.
İşine gelirse hareketi bence çok iyi.
Aynen aynen, değil mi?
Okey sadece böyle. Konuşabilir ama ha, eylem yok.
Bunların üzerine bir daha abi uyur gezermiş ve hatta astral seyahat yapabildiğini iddia ediyor kendisi.
Çağrı bir robot mu acaba?
Ya insan olmadığı kesin şimdi.
Eyvallah.
Evet. Ve hatta astral seyahat yapabildiğini iddia ediyor kendisi.
<laughs> Hadi bakalım.
Yapılabilir mi astral seyahat sence?
Çağrı yaptığını iddia ediyorsa yapılamaz gibi geliyor <laughs> yani bana, düşündüm ama yani.
<laughs> Evet, kendini görüyorsun, dünyada dolaşıyorsun falan.
Bilmiyorum abi. Evet. Ya bayağı doğaüstü bir şey baktığında.
Denedin mi hiç yapmayı?
Yok.
Ben denedim ya. <laughs> Yatıyorsun, çıplak falan da yatmanı öneriyorlar falan öyle işte daha rahat mı ne çıkıyormuş.
Sen çıplak yattın.
Yo hayır, ben normal, üstümde bir tane battaniye vardı böyle.
Tamam.
Karnına bir tane işte çengel böyle şey girecekmiş gibi onun soğukluğunu hisset, hayal et falan diyorlar. Daha sonra seni tam göbek deliğinin oradan işte bir şey çekiyor böyle yukarıya doğru çekildiğini hissetmen gerekiyormuş. Ya hani olay şu. Sen bunları hisset, gözünü aç, kendini göreceksin falan, çıkacaksın falan.
Tabii bir şey olmadı.
Yani. <laughs>
Bazı geceler enerjisi çok yüksek oluyormuş ve bu durumlardaki çıkış noktası su ve denizmiş.
Vay. Çok uzaklara gidiyormuş böyle.
Bunları hayal edip yoğunlaştığında kendi bedenini yatakta görebiliyormuş abi.
Ne güzel.
10 üzerinden şırdana favori yemek olarak kaç puan veriyoruz?
Yani ben 2 verdim şırdana.
Lezzetli bir şey ama ben favori yemek olarak oyluyorum bunları. Şırdan severim, güzel.
Ama en sevdiğim de olmaz diyorsun.
Favorim değildir. Favorim değildir yani.
Evet.
Nimet olduğu için 5.
Ya Çağrı kusura bakma ama ben 1 veriyorum.
Abi ben 6 vereceğim, benlik değil. Çünkü ben kokoreçtir, midyedir bilmem ne de yemeyen bir insanım.
6 iyi lan yine.
Ya moruk yemek sonuçta nimet, anladın mı? Hani gidip de 3 verilmez buna. Çünkü böyle tadında kötü bir şey yok. Bana ters.
2 veriyorum.
2 puan veriyoruz.
Evet, o da yiyeceklere saygım olduğundan. Hem görünüşü hiç hoş değil, hem de tadı hiç hoş değil.
Hayır şey de diyemiyorum. Biz sana böyle mi yaptık da diyemiyorum. Çocuğa böcek yedirttin yani. <laughs> O da haklı yani.
Ha.
O da öcünü aldı tabii.
Onun öcünü aldı.
E tabii.
Onun öcünü de sizden aldı. Yine bana bir şey olmadı.
Evet yine bize girdi yani. <laughs> Yine tatlıcıya bir şey olmadı abi. Öyle hayat. Tövbe estağfurullah.
Sıradaki kişi Gözdeciğim Pelin.
Aa, pqueeen.
Pqueen'in en sevdiği yemeği getireceğim ama.
Aa, benim canım kim bilir ne seviyor. İnşallah McDonald's seviyordur.
Ha, ellerinde yağ olduğuna göre evet. Zeytinyağlı dolma falan mı var? Ha. Kebap.
Gözdeciğim bunda ufak bir sıkıntı yaşadık, onu söyleyeceğim. Öncelikle bir açalım.
Pidesi var bunun, kebap. Heh.
Oh yeah. My girl Pelin.
<laughs>
Oğlum çok iyi lan.
Ay güzel. Beyti. İyi ki en sevdiğin yemek bu. Vallahi çok güzel. Evet gerçekten.
Bu bize yaradı. Pelin'in en sevdiği yemek beyti.
Çok uzun zamandır bu arada beyti yemedim.
Beyti bu değil.
İşte beyti normalde sarılı da olur, açık da olur. Siparişimiz yanlışlıkla açık gelmiş. Diğer arkadaşlarımızın kapalı olacak. Bir de sizinki açık ama ne fark eder canım?
Abi sıçacağım ya, niye? Bu beyti değil bu arada.
Beyti beyti ya.
Şu an ağzım sulandı.
Belli arasında değil, akacak neredeyse.
Allah'ım ne olur sıcak olsan.
Başlıyorum ben izninle.
Abi afiyet olsun.
<laughs> Uf, acıktım ya.
Afiyet olsun.
Of.
Yemesem mi?
Olur, ben yiyeyim.
Hayır hayır.
<laughs>
Çok iyi. Nereden söylediniz bunu?
Tadına bakalım.
Müthiş. Oğlum kim yaptı bunu? Çok iyi.
Abi Pelin hakkında ilginç bilgilere geçiyoruz.
Hı hı.
Uyku problemi olan bir arkadaşımızla karşı karşıyayız. Pelin Baynazoğlu gece ses olmadan asla uyuyamıyormuş.
Ben de ışık olmadan.
Ben de ses olursa uyuyamıyorum.
Yok kanka, bu biraz enteresan bir arkadaşımız yani. Uyumadan önce ortamda ses olması için mutlaka televizyonu açık bırakırmış.
Benim arkadaşım müzik açıyor mesela telefonundan.
Ayrıca bulunduğu yerde elektrik kesilirse hemen olduğu yerde yere çöküyormuş ya da olduğu yere oturuyormuş abi.
<laughs> Çok iyi.
Ve ışıklar gelene kadar da oturduğu yerden hiç kalkmıyormuş.
<laughs> Tavşan gibi ben ışık tutunca kalıyor ya o da.
<laughs> Aynen, kalıyor böyle.
<laughs> Çok acayip tatlı bir özellik bence bu. <laughs>
Bitmedi. Pelin Baynazoğlu çok gerilince, sinirlenince veya korkunca parmak şıklatıyormuş.
Acayip ya. Düşünsene ışıklar kesiliyor falan. Oturuyorsun bir yere, parmak şıklatıyorsun.
<laughs>
Ben biliyorum o tribi.
Stres atma yöntemi gibi yani aslında.
Bu. Evet.
Evet, korku atma, stres atma.
Bence ya Pelin çok tatlı kız ya. Sürekli gülüyor ya.
Evet, çok pozitif.
Bence bu bilgiler yanlış.
O verdi.
Bence Pelin uykusunda da gülüyor.
<laughs> Sağlık.
Elektrikler kesilince de gülüyor.
Evet.
Sinirlenince de gülüyor. Ağlayınca da gülüyor.
Evet.
Bence öyle.
10 üzerinden bu favori yemeğe Batuhan kaç puan verdik?
11.
Beyti ben çok severim. Açık konuşmak gerekirse bu iyi bir beyti değil. Bir daha buradan söyleme yani.
Hı hı. Ya onu değil, sen normal beyti puanlayacaksın.
10.
Bu şey yoğurtluyken buna da 10 üzerinden 10 puan veriyorum.
Yani yemek güzel, tercih güzel. 8. <laughs>
7 veriyorum.
Aa, abi.
Ama hani şeye karnıyara 8 verdim ya ben tamam yani okey 7 değil. 9 verelim ya. Bilmiyorum, benim için bu kadar önemli değil bunlar.
Tamam lan şaka. Yok yok. Yok yok, tamam şaka yapıyorum.
<laughs> 10.
<laughs>
Efe var mı Efe?
Efe yok abi.
Aa niye koymadın Efe'yi ya?
Efe. Bir dahaki bölüm artık.
Ağız tadımız Efe'yle çok uyuyor.
Sıradaki kişiye geçiyoruz.
Geçelim.
Sıradaki kişi Efe Uygaç.
<laughs> Siyah.
<laughs> Efe'nin en sevdiği yemeği getiriyorum.
Güzel. Ben galiba Efe'nin en sevdiği yemeği biliyorum ya. Söylemişti bana. Zeytinyağlı biber dolması. Domatesli üstünde. Limon.
Evet efendim. Afiyet bal şeker olsun.
Let's go. Oh yes. Very nice.
Oo, zeytinyağlı mı? Etli mi?
En sevdiğin yemek bak. Bak Efe.
<laughs> Bak Efe diyor.
<laughs> Saygı duyarım. Keşke tabii benim zevkim olduğu için. Sarma deseydin.
Biber dolması.
Evet, zeytinyağlı.
Annesi daha güzel yapıyordur ama. Bence bu bir anne yemeği. Karnıyarık da anne yemeğidir.
Evet, Efe'nin en sevdiği yemek abi zeytinyağlı, fıstıklı, kuş üzümlü dolma.
Ya. Ya Efe gör gör. Yani. Yenir abi.
Batuhan hemen girişti arkadaşlar.
Yenir abi.
İnce çalışıyor şu anda.
Tabii.
Ben çok özür dileyerek ben kabuğunu yiyemiyorum biber.
Ne? Nasıl ya?
Evet, oyum ben. O zaman gelin pilav yiyin anasını satayım <laughs> tepkisi gelen kızım ben.
Bu nasıl saçma bir şey? Ya onu diyecektim.
Limonun üstüne mi sıkıyorum?
Evet.
Başka nereye sıkacaktım ki? <laughs> Limon sıkınca gerilen insanlar vardır ya. E bütün tadı gidiyor falan diye. Hiç denk gelmedin mi?
Ha, tadı bozuyor diye tadını.
Ha ha.
Anladım abi, yok yok.
Efe limonlu yiyorum, bir de limonsuz yiyeceğim.
Bunu ben de çok seviyorum. Zeytinyağlı yemekleri genelde normal et yemeklerine falan tercih ediyorum. Evet, en sevdiğim şeylerden biri mesela meze.
Vallahi.
Böyle 24 saat her gün meze olsa sadece yiyebilirim.
Buna böyle tek atarsam da çok büyük hayvanlıktır.
Maşallah olsun.
Tadına bakacağım dedim, dolmanın yarısına tek attım. Ben nasıl bir hayvanım ya?
Nasıl tadı?
Güzel.
Güzel.
Çok iyi.
Beğendin mi? Güzel diyorsun.
Pelin gibi favori yemek sevdiğim için bu benim favori zeytinyağlım.
Efe hakkında abi kısa kısa bilgilerimiz var. Hemen onlara geçiyoruz.
Efe Uygaç'ın Efe dışında ikinci bir adı daha varmış. O da İsmet.
Aa babam! <laughs> Gerçekten mi?
Evet.
Efe benimle evlenir mi ya?
Dur bir yeter.
Benim bir ahtım var. <laughs> Ahtım derler ona, neyse. İleride evleneceğim kişinin adı İsmet olsun istiyorum.
Çünkü Gözde'nin babasının adı İsmet, annesinin adı İsmet, kocasının adı İsmet, çocukların adı İsmet.
Çünkü annemle İsmet, annemin adı İsmet. O yüzden kocam da İsmet olsun.
Kendisi 1996 yılında doğmuş ve 96 yılında hastanede doğan en uzun bebekmiş. Tam 59 santimetre boyunda doğmuş abi.
Vay be.
Yaşı tutmadı. Evlenemeyeceğiz.
Tam 59 santimetre boyunda doğmuş kendisi.
Oha.
Evet, biraz uzun yani.
Nasıl çıkmış lan o kadar? Böyle bir şey oğlum. Oğlum millet bu kadar doğuyor sanırım. Oha.
Evet. Son olarak abi kendisi ortaokulda TÜBİTAK Matematik Olimpiyatlarına katılmış.
Vay.
Yani sayısal zekası çok yüksek bir insanla karşı karşıyayız. Bu sayısal zekası ile Türkiye'nin en büyük bilim insanlarından birisi olmayı elini tersiyle iterek yayıncı olmaya karar vermiş.
<laughs> Helal olsun.
Helal olsun sana.
Böyle hayat daha güzel. Ne uğraşacaksın sayılarla, analitik bilmem ne. Zor işler yani. Gerek yok.
Sevgilerimizi iletelim buradan.
Çok güzeldi bu arada. Lezzetliydi.
10 üzerinden bu favori yemeğe kaç puan veriyoruz?
10. 10 verdim.
Ben çok bayılmam ama mesela şırdana 5 verdiğim ortamda şuna da 5 veremem. 7.
Minimum 7, öyle çok da büyük böyle cafca bak. Sarma olsaydı 9 derdim.
9 puan veriyorum.
9 puan verdik.
Evet. Aynen.
Efe'yi de içine katarak 9 veriyorum.
Efe'yi katma, sadece dolma.
8,5.
Efe'nin çok bir ağırlığı yok galiba. <laughs>
Yok. Eğer ki hani Efe'yi katmadan verirsem 5 veririm.
Tamam, 5 puanımızı verdik.
Dur, hayır hayır 9 8.
Hayır canım oğlum, bak. Duygularını karıştırma işte. Son kişi Anna Deniz'in en sevdiği
Allah'ım ne olur sushi falan dememiş olsun lütfen ya.
yiyecek geliyor.
O seçer öyle cins şeyleri. Gerçi tanımıyorum da niye böyle ön yargılı varsayım yapmaman lazım Anılcım bunu ya.
Anna Deniz Yelkova. Sharapova'ydı o, pardon. Tenisçi vardı bir tane böyle.
Maria Sharapova oldu mu?
Bayağı iyiydi kadın.
Lütfen Burger King sev. Lütfen McDonald's sev. Lütfen.
Gözde.
Dondurma mı seviyormuş gerçekten? En sevdiği yemek Steve Jobs gibi elma gibi bu muymuş yani?
Dondurma mı bu? Evet, dondurma.
Dondurma mı? Ne bu?
Bu abi parfe.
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 Daha önce parfe yemedim.
Abi önündeki vanilyalı yoğurtlu parfe kendisine en sevdiği yiyecek bir tatlıymış.
Kız elit.
Ne oldu ya bir yüz...
Bu da mı hazır?
Ya ev yapım bu.
Oha çok güzel.
Ha?
Oha çok güzel.
Beğendin mi?
Evet, ben bunu galiba ve galiba çileklisini yemiştim.
Bu kaymaklı dondurmaya benziyor. Çok az farkı var.
Çok güzelmiş lan. Bir de bu kadar yemeğin üstüne tatlı çok iyi geldi Var.
<laughs>
Ay çok iyi.
Yani güzel, böyle hafif tatlı ama hani böyle yemek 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 istersin ya, doymak istersin. Böyle çok yiyip doyacağın bir şey değil bu.
Anna Deniz'in abi bir temizlik takıntısı varmış.
Ha, bende de var.
Kendisi her gün evi süpürüyormuş. Bu artık alışkanlık haline gelmiş. Bunun yanında her gün yatağının çarşafını değiştiriyormuş. Yatak çarşafının hep pürüzsüz olmasını istermiş. Her gün yatak çarşafı değişir mi ya?
Pürüz niye oluyormuş ki?
Çok titiz bir insan, biraz delilik derecesinde. Ama hep güzel olur yani.
O kadar mı diyorsun?
Hep böyle iyi hissedersin yatağa girdiğinde. O yüzden güzel. Bildiğin kaymaklı dondurma oğlum bu bu arada yani.
Az önce saydıklarını yapıyorum ben de böyle.
Yapılacak bir şey.
Her gün değil. Evet, her gün kesinlikle çarşaf değiştiremezsin her gün ya.
Ha.
<laughs> Çok yorucu bir şey çünkü.
Ev temizliği mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Evet, her gün süpürürüm evi. Belki de fark etmişsindir. Hep var böyle bir şeyleri temizleyeyim, temiz olsun falan. Yapıyorum yani çok.
Vallahi fark etmedim hacı. Şu masanın üzeri birazcık pis biliyor musun? Ona da bir el atsam mı acaba bir bak.
Oo, çok güzel şakalar bunlar. Tatlı espriler.
Tamam tamam. İkinci bilgi, ikinci bilgi.
Evet.
Bir Anna Deniz anısına hazır mıyız?
Hadi bakalım.
Maşallah Batuhan'cığım.
Var mı bir tane daha?
Lise yıllarında Anna Deniz teneffüsteyken tuvalete girmiş.
Peki.
Kabinin içindeyken koluna bir şey damlamaya başlamış. Kendisi önce ne olduğunu anlamamış, sonra daha çok damlamaya başlamış.
Aa!
Üzeri neredeyse sırılsıklam olacak dereceye gelmiş. Sonrasında anlaşılmış ki üst kattaki tuvaletin borusu patlamış ve hepsi Anna Deniz'in üzerine düşmüş.
Üst kattaki tuvalet alt kata damlatıyor. Allah belanı vermeye. Düşmüş mü hepsi?
Üst kattaki tuvaletin borusu patlamış ve hepsi Anna Deniz'in üzerine akmış.
Allah'ım. Allah'ım ya. Oo, çok kötü bir hikaye bu ya. Çok üzüldüm şu an.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Sırılsıklam olana kadar beklemiş mi?
Kaç kişiydik? 5 kişi.
5.
Neden 2 tane bok hikayesi anlattın bize?
Evet ya bir de lise yılları anladın mı? Arkadaşların...
Ya burada bir şey yiyorum. Bu hikaye
Ha pardon hacı. <laughs> Oğlum kızın hikayesi ben mi seçtim?
Yine bir bok muhabbetine döndük. Niye böyle oluyor hep ya?
Allah Allah.
Bir kere bence sen sordun ve o bunu anlatmaya başlamadı. Sen özellikle böyle tuvaletli bir anı istedin.
Ya yürü git lan, öyle bir şey olur mu?
Ya yemek var önümde ama niye hep tuvalet anıları geldi ki yani?
Kanka yemin ediyorum hepsini onlar anlattı, ben de bilmiyorum. <laughs> Üzerine damlamış insanlık hali.
Peki tamam.
Olabilir abi, senin hiç olmadı mı böyle bir şey?
Oldu ya. Yüzme antrenmanından çıkmışız. Kabine girdim, üstüm başımı değiştireceğim. Lağım borusu varmış. Abi boru bir patladı. Kıyafetlerim, okul kıyafetlerim. Abi kabinden bir çıktım bok içinde böyle. Eve nasıl döndüm biliyor musun?
Nasıl?
Mayoyla.
10 üzerinden alacağım parfeye kaç puan veriyoruz? Bir favori yemek olarak puanlıyoruz tabi.
7'si var.
Yedi ya.
Parfeyi pek beğenmedim ben. Kaymaklı dondurma bence daha güzel. <laughs> Ve yemek de değil yani. Pek o yüzden 3 puan veriyorum üzülerek.
8.
Haklı mı diyorsun? Hakikaten de bir insanın en sevdiği yiyeceklerden birisi olabilir mi?
Ya öyle Allah'ım bu neymiş değil.
Tövbe estağfurullah.
Daha güzelleri var. Ama çok iyi.
2.
Cancım bölümümüzün sonuna geldik. Buradan bu bilgileri veren bütün yayıncılara teşekkür ederim katkılarından dolayı.
Çok thank you.
Buradan bütün yayıncılara selamlarımızı iletelim efendim. Bilgiler için de kendilerine teşekkür ediyoruz. Söylemek istediğin bir şey var mı abi? Yavaş yavaş kapatıyoruz bölümü.
Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bu bölüme like atarsanız, beğeni atarsanız
Kusacağım şimdi. Burki daha çok yemek bölümü çeker, ne olur atın. Bak kolay kolay ben bunu demem.
dur dur. Bu bölüm arkadaşlar 150 bin beğeni gelirse YouTuber'ın en sevdikleri yemeklere tepki veriyoruz.
Çok iyi ya.
Orada da işte Enes Baturlar, Orkunlar.
Ay Allah'ım inşallah bir McDonald's <laughs> seviyordur ya.
Onları.
Bütün Yeşilçam ekibimize, özellikle de Umut Özdemirci'ye çok ama çok selamlarımı yolluyorum.
Evet, bu arada bilmeyen izleyicilerimiz için söyleyelim. Batuhan arkadaşlar Yeşilçam isimli dizinin ekibinden bir arkadaşımız ve orada gece gündüz çalışıyor.
Evet. Hem de ne?
O dizi çıkıyorsa Batuhan'a borçlular diye çok gaza gelmeyin.
<laughs> Oo, çok ağır oldu. <laughs>
Benim düşüncem açıkçası.
Yani bir parçasıyım.